T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Bülent Korucu'nun yazdığı Kaçak, Sürgün, Muhacir başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Fırtınada, ak ayazda, sürgün her yerde hep yalnızdır. Gül açsa da, kuş uçsa da görmez, dargındır. Her durakta, her uykuda. Sürgün her nefeste yalnızdır. Her şafakta, her yudumda. Hasret sancıdır. Yol alsa da, ses duysa da, dağ aşsa da her yan en son. Her an son adımdır tek başına yalnızlık, bir yakındır. Zülfü Livaneli, Sürgün. Yanlış iliklenen ilk düğme insanın ayrıştırılmasıydı. Ademoğlunu rengine, dinine, ideolojisine, partisine göre sınırlandırmak, iblisin en büyük fitnesiydi herhalde. Birbirine kırdırma, sadece kendi ölüsüne ağlar, ötekinin acısına sevinir hale getirmenin ilk adımıydı. Öyle ki gözünün önündeki kıyımı alkışlar büyük çoğunluk. Aydın etiketinin gölgelenmesinden endişe edenler görmezden gelir, başını kuma gömer. Ötekinin yaşadığı acıdan mutluluk devşirme pespayeliğini gizlemeye çalışır. Ama başı dışında her yerinin apaçık ortada olduğunu fark etmez. Arada sırada zevahiri kurtarmak için yaşlar ve kurular parantezinde itiraz ediyormuş gibi yapar. Buysa doğrudan alkışçılardan daha büyük zarar verir, yaraları kanatır. on beş Temmuz alçaklığından sonra yaşanan mağduriyetler de çifte standart çirkinliğini ortaya döktü. Aynı anda, aynı meslekte, aynı eylemi yapan iki kişiden biri mensubiyetinden dolayı yanması gereken kuru sepetine atılırken, diğeri imtiyazlı yaş sınıfına ayrıldı. Medyatik bir örnek üzerinden gidelim. MİT tırları haberini Cumhuriyet Gazetesi'ne manşet yapan Can Dündar, yurt dışında ve OHAL Türkiye'sine dönmeyeceğini açıkladı. Cezaevlerinde tekrar işkenceler var ve Erdoğan idam cezasını tekrar geri getirmek istiyor. Bundan dolayı en azından OHAL kaldırılıncaya kadar Türkiye'den uzak kalmak istiyorum diyen Dündar, Türkiye'ye döndüğünüzde nasıl bir durum sizi bekliyor sorusuna ise hapis cezası bekliyor, buna hazır değilim şeklinde cevap veriyor. Somut bir haberden dolayı suçlanmayıp, sırf vebalı gazetede çalıştığı için suçlanan kimi gazeteciler de Dündar gibi yurt dışında. Tam burada o uğursuz mantık devreye giriyor. Dündar sürgün, diğerleri ise firari gazeteci. Yandaşlar açısındansa hepsi kaçak. Söz konusu ayrımın kökleri yakın tarihimizde. on iki Mart'ın zulmünden kaçan Şahin Alpay, solcuların gözünde mücadeleyi sürgüne taşıyan bir kahraman. Sağcılara göre ise korkak bir Mao'cuydu.
on iki Eylül'de İsveç'e sığınan yukarıdaki şiirin yazarı Zülfü Livaneli'ye, gurbet arkadaşı Yaşar Kemal'e kaçak diyen bir solcu gördünüz mü? İslamcılar muhacir, solcular sürgün, ülkücüler firariydi. Firari bugünkü gibi kötü anlamlarla yüklü değildi. Darbeciler için hepsi kaçaktı. Can Dündar'a sürgün, Ekrem Dumanlı'ya kaçak demenin altında bu şuuraltı var. Peki tutukluluk mu iyidir, kaçaklık mı? Elbette her ikisinin artı ve eksileri var. Her an işkence riskiyle yaşayan, özgürlüğü tamamen sınırlanmış tutuklu. Perdenin arkasından da olsa gökyüzüne bakabilen gönüllü mahpusluk. Seç beğen. Necip Fazıl'ın deyimiyle ifritten bir soru. Bayramda çocuklarına sarılabilen bir tutuklu mu olmak isterdiniz, yoksa çocukları zarar görür endişesiyle telefon dahi açamayan bir firari mi? Diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.